Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kanalımıza hoş geldiniz. Bugün abimle birlikte çılgın asansör oyunu oynuyoruz. Ama biz ne yapacağız? Saklambaç oynayacağız arkadaşlar. Yusuf, sen bu hareketi nereden yapıyorsun?
<laughs> Sana söylemem. <laughs>
Ben nereden yapıldığını biliyorum. Hazır mısın?
Tamam boş ver, biliyoruz biliyoruz.
Bak. Hmm.
Ben size göstereyim arkadaşlar. Aa!
O bu ne? Abimi kaybettim.
Abim.
Haydi Yusuf, ben sen say, ben saklanıyorum arkadaşlar.
Tamam ben saklanıyorum. Hadi ben sayıyorum. Hadi ben say sayıyorum. Bu arada ben bu kırmızı ayakkabılar beni hızlandırıyor. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Yani seni uçuruyor.
Önü sağ, sol, sol, sakla, eve. Bu hızlı ayakkabılar sayesinde çok hızlı koşuyorum.
He öyle mi?
Ay, en yükseğe zıplıyorum. Dünyanın en yükseğe zıplayan kişi ben oldum. Oley.
He he kesin öyledir Yusuf'cum.
Ah, Allah. Hı.
Neyse ben de birazcık gezeyim.
Nerede lan bu, bu çocuk?
Yusuf ben seni ebelemeye gitti. Bak şu anda görüyorum. Ebe! Arkadaşlar ebeledim arkadaşlar ama arkadaşlar.
Ee, Allah belanızı versin.
Hadi şimdi ben sayıyorum arkadaşlar. Bir.
Bakmayacağını yemin et.
Tam hadi say bakmıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Öyle makasam solum sobe saklamaya ne be? Bakalım neredeymiş? İsminden dolayı onun nerede olduğunu biliyorum. Şu anda dağların üstünde ve hoplayıp zıplayıp gidiyor. Şimdi ben ebelemeye gidiyorum. Hadi bay bay Yusuf'cum.
Aslında beni daha bulamadım.
Nasıl? He sen dışındasın. Hadi bay bay ebelemeye.
<laughs> Nasıl ebelersin beni?
Ebe. Arka...
Oyundan dışı kaldım lan ben burada. Nasıl kaldım?
Bekle bekle ben. Çocuğum bekle ben geliyorum. Arkadaşlar bu oyunun dışında kalmış. Hemen onu yardım etmeye gidiyorum.
İmdat! Help me! Help me!
Help me, help me, help me.
Sonra tam olarak Duvarların arkasındayım. Hadi hoca. Alo.
Biliyorum. Ben geliyorum, bekle.
O duvarın arkasında kaldım. Help me. Help me.
Ya sen bekle çocuğum ya. Ana. Ana Yusuf, ben de geldim.
Songül. Çok teşekkür ederim.
Bay bay Yusuf'cum.
Ne oluyor? Hayır.
<laughs> Arkadaşlar korkudan ne yapacak? Yusuf bekle. Ben hemen videoyu durdurayım. Arkadaşlar şimdi ben başladım dışarıya.
Hadi Songül, bekliyorum seni lan. Nerede kaldı bu?
Geldim.
Nerede?
Yusuf sana bir şey diyeceğim, ondan sonra öl. Ay ben sana bir şey diyeceğim, sen de onu yap, tamam mı?
Aa!
Neyse arkadaşlar ben de kaçıyorum.
Cennet doğdum. O kadar pişman edeceğim.
Pişman edersin gerçekten. Arkadaşlar ben öyle kaldım burada. Yusuf ben duvarda uçuyorum. İnanmıyorsan bak.
Duvarda uçuyor musun? Yemin et.
Yemin görmüyor musun? Havada kalmışım bak.
What? What is örneğin?
What is? Sen ismin ne diyorsun Yusuf ya? Bak görmüyor musun? Yukarıya bak.
Yukarı bakayım.
Dur bekle, buradayım. Dur neredeyim ben ya? Dur ben şu şeyi alayım gene. Arkadaşlar beni bekleyin.
Lan sen inmiyorsun.
Ana inmiş. Arkadaşlar Yusuf da benimle aynı gelecek. Yusuf ben dışarıdayım.
Vay.
Arkadaşlar ne? Hayır hayır öl öl çabuk. Yusuf.
Hı.
Ay, bu seslerden rahatsız oluyorum.
Neyse hemen.
Ay. Yusuf tamam gel sen Yusuf. Yusuf. Asıl sen bana Aha. Aa! Slenderman gelecek. Yusuf kaç. Yusuf Yusuf. Yusuf abi ne yapacağız? Yusuf seni öldürmüş. Kafana bak. Görüyor musun?
Öldük, öldük lan. Gel.
Dur gerekli Yusuf, ben gerekli eşyalarımı almaya gidiyorum.
Aa ben de alacağım. Dur öleyim. Benim de gerekli eşya lazım.
Hop benim sopa aldım. Aa dur benim şeyim gelmiş mi? Dur bakalım. Glock glock glock.
Zıplayan şey.
Benim şeyimde üç tane kalmış. Hı? Zıplama şeyi.
Hmm.
Hmm.
Zıplama al, gerekenleri aldım.
Banana. İlk bu arada çelik çay.
Tamam.
Bir de ateş lazım. Karanlıkta birbirimizi görürüz.
Gelip burada geri çağın ne
Sen göreceksin. Tamam sen öyle gel öl.
Doğru ölmek istemiyorum ben.
Ya bir gel. Dur bekle orada bekle. Ne işe, ne işe yaradığını şimdi göstereceğim sana.
He kayıyorum.
Hayır ya bir dur bekle. Göreceksin birazdan. Bu balana vardı ya.
Ya.
Gel şimdi yürü.
Allah.
<laughs> Ne oldu lan?
Allah seni ağzına vurdum. Ben kaçıyorum.
Arkadaşlar ben kaçıyorum.
Allah Songül.
Aa.
Songül yardım et. Allah.
Allah Yusuf ben asansöre girdim.
Allah.
Allah Allah. Yusuf. Arkadaşlar Yusuf gel buraya. Gel buraya.
Aa ben hızlı.
Asansörün diğer ucuna gel. Tamam dur bekle ben geleyim.
Abi ama hızlı ol.
Ama balana sayesinde, balana sayesinde düşürüm ya. Ay Yusuf ne olduğuna bak. Bakmalıydın Yusuf'cum. Bakmalıydın. Hop hop. Dur bekle pat. Yusuf bak bir iyice siren kafa birazdan asansörün içinde kalacak. Yusuf birazdan asansör. Dur.
Aa, arabanın içinde ne? Yusuf. Biz, biz asansöre tırmanacağız ya birazdan.
Bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah asansör. Nerede lan? Yusuf ben ikisini öldüm.
Burada olduğun yerde dur bak. Dur dur. Oyun başlıyor oyun.
Oy buz gibi ya.
Ay!
Buz buz gibi yerdeyim.
Ben öldüm sandım.
Hayır bana ateşin ihtiyacım var, ateşin. Canavar burada, canavar burada Yusuf. Canavarı görüyorum Yusuf, asansörün olduğu yerde.
Evet. Allah! Beni gözümün önünde öldü bu kız. Kaç kaç kaç. Sonra sen beni gözümün önünde öldün ha.
Oha Yusuf, benim şeyim açılmış bak. Seninki sadece açılmıştır. Öl gel. Öl gel bakalım senin şeyini.
Hadi geliyorum. Geliyorum.
Arkadaşlar buna hemen girmeye çalışmayın arkadaşlar. Hem bu bir şey yaramıyor arkadaşlar. Sakın söylemeyin. Ya seninkisi açılmış mı? Ana açılmış.
Ya hadi.
Barari tabustay. Ya bekle, sana bir sürprizim var. Gel. Bekle orada, bekle, sakın gelme bak. Bakarsan öldürürüm seni bak.
Bakmıyorum.
Bakmadığına yemin et.
Bakmıyorum ki göremiyorum seni lan. O, o telefona baksana, seni göremiyorum bir kere. Sen bir katilsin.
Tamam gel bak. Şimdi gel.
Ben bir katil miyim? Beni katil yaptılar, ben öldüreceğim herkese.
Aha yemin et.
Ben bir canavarım sanki.
Yusuf bekle, ben seni öldüreceğim. Yusuf bak beni öldürme, Allah'ını seviyorum. Ya. Ya arkadaşlar Yusuf beni öldürdü.
<laughs> Gel Songül gel öldür.
Ya Pika yapma ya, yemin et. Yusuf bak benle sen canavarın sağ mı? Benle sen birbirimize bakıyoruz, bakalım canavar insanlar ne yapacak, tamam mı?
Ay aha gel, oyun bitti bile.
Aa! İnşallah katil ben.
Bak Yusuf, buradan geldi. Al. Bak Yusuf, bak Yusuf, Yusuf, bak benim canım gidiyor. Biraz bak.
Songül bak.
Arkadaşlar burası neresi? Yusuf, kenarlara saklan.
Allah hayır.
Yusuf, kenarlara saklan, birazdan bomba patlayacak.
Yukarı çık.
Oraya çıksan bir de ölürsün ki.
Aa, nasıl yani?
Bak.
Songül gel, sen de gel bir bakalım.
Ben kenarlarda saklandım arkadaşlar. Bakabilirsiniz arkadaşlar, bakın. Gel siz de bir çekin. Öldün mü? Ne oldu bebeğim? Bak ben ölmedim. Oğlum siz? Düğmeye basın. Yüzü ben canavarın olduğu yere git. Yüzü bak, canavarın olduğu yere git bak. Git koş koş. Koş koş, canavar oldu. Nasıl yani, yemin ederim. Yemin ederim bak.
Ya.
Ay Yusuf öldürme, yoksa sana sürprizim var, dur. Balarla.
Aa,
Ya Yusuf. Hayali. Sonic. Aa, dur doğru ya. Dur. Dur.